Efendim merhabalar, Zaranın Enerji Dünyası'ndasınız. Hoş geldiniz. İnşallah güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Dualarınızın, dileklerinizin kabul olduğu bir hafta olsun inşallah. Hafta demişken haftalık burç yorumlarını yükledim. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Temmuz ayı burç yorumları da yüklendi hafta sonu. Oynatma listelerinden bulabilirsiniz kanalda. Şimdi ayrı olduğunuz eski partner sizi stalkluyor mu? Sizi merak ediyor mu? Sizin hakkınızda bilgi almaya çalışıyor mu? Sizi takip ediyor mu uzaktan? Buna bakacağız. Bugün bundan hariç 3 videomuz daha var. Benden hoşlanan biri var mı diye soracağız. Yani yeni biri olacak mı? Hayatınızda yeni biri olacak mı diye soracağız. Sizi sevenler, sizi sevdiğini söyleyenler sizleri nasıl görüyorlar? Yakın çevrenizde nasıl görünüyorsunuz? Bunu soracağız. Bir de 14 Temmuz KPSS sınavıyla alakalı sınav enerjileri nasıl çalışıyor? Buna bakıyor olacağız. İhtiyacınız varsa o videolara da göz atabilirsiniz. Bakalım aklınızdaki kişi sizi stalkluyor mu? Şimdi arkadaşlar burada bir çekememezlik var. Öncelikle onu söyleyeyim. Kıskançlık dersem yanlış anlaşılır. Yani partner, eski partner beni karşı cinsten mi kıskanıyor? Öyle bir şey değil. Çekememezlik var. Burada partner sizin yanınızda ezilmiş arkadaşlar. Enerjiyi böyle veriyor, ezik veriyor. Yani siz daha mı başarılısınız? Daha mı sosyalsiniz? Daha mı sosyal ilişkilerde aktifsiniz? Daha mı insanlarla daha cana yakın samimi diyaloglar kurabiliyorsunuz? Yani bu kişi de bir çekememezlik var. Eziklik var. Zaten ayrılmanızın sebebi de o. İstediği kadar başka sebepler söylesin. Bilinçaltında bu var. İşte mesela desin ki sen o kıyafeti giydin, gıcık aldım, seni bıraktım. Ya da işte falanca yerde sen hesap ödemedin, seni bıraktım. Ya da işte gözünün üstünde kaşın vardı, seni bıraktım. Hepsi aslında bahane. Yani hepsi bahane. Burada bu kişinin ezikliği söz konusu. Yani gerçek sebep, hani her şeyin bir sebebi bir bahanesi vardır ya. Bahane ne olursa olsun gerçek sebep bu insan sizi çekememiş arkadaşlar. Sizin yanınızda ezik hissetmiş. Bazılarınızda da üçlü ilişki var. Aldatılma var. Doğrudan aldatmadıysa bile fingir demiş, flört etmiş. Çok üzmüş, çok yıkmış sizi. Yani ben bunu hak edecek bir şey yapmadım diyorsunuz. Bazılarınız da bu yüzden ayrılmış olabilir. Şu anda sizi seyrediyor mu, uzaktan bakıyor mu dediğimde evet bakıyor. Ama hasetle bakıyor.
Çünkü gerçekten çok iyi durumdasınız. Maşallah diyeyim. Allah nazardan saklasın. O şu anda dipsiz kuyularda debeleniyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi dipsiz kuyularda debeleniyor. Nereye gittiyse kazık yemiş. Kime elini attıysa sizden sonra kazık yemiş, tamam mı? Ama siz aç gözlü değilsiniz. Ondan ayrıldıktan sonra, yani affedersiniz ipten boşanmış dana gibi sağa sola saldırmamışsınız. Önünüze gelenle flörtleşmemişsiniz. Önünüze gelenle aşk yaşamamışsınız. Siz kendinizi toparlamışsınız. Ondan ayrıldıktan sonra duygularınızı, düşüncelerinizi sağlam, sağlıklı bir zemine oturtmuşsunuz. Kendi yolunuzda devam ediyorsunuz. Hatta bazılarınızın ilişkisi bile var olabilir. Yani sağlıklı, güzel bir aşk ilişkisi yaşıyor olabilirsiniz. Belki bazılarınız nişanlı, bazılarınız evlidir. Aklınızdaki kişi sizin böylesine yıldızınızın yükselmesini, böylesine sağlıklı ve dengeli bir düzen kurmanızı, hatta hatta ilişkiniz varsa bu kadar güzel bir ilişkiye sahip olmanızı çok kıskanıyor. Ve burada uzaktan seyreden, yani cehennemin dibinden sizi seyreden bir eski partner var burada. Size belli etmiyordur belki, belli etmiyordur ama gerçekten şu an cehennemin dibinde. Çok acı çekiyor, çok sıkıntılı. Ve bir şey söyleyeyim mi? Aldatanlar için söylüyorum. Üçlü ilişkiden dolayı ayrılanlara söylüyorum. Kendi de aldatılmış. Kendi de aldatılmış arkadaşlar. O bedeli çok ağır ödemiş. İşle alakalı, kariyerle alakalı başarılarınız da aklınızdaki kişiyi çok kıskandırıyor ve bunu da uzaktan takip ediyor. Yani stalkluyor mu dediğimde evet stalkluyor diyor. Stalkladığı bir konuda senin iş, para, kariyer konularında başarılı olman. Eğer çalışmıyorsan, herhangi bir hobiyle ilgileniyorsan, eğer bir hobin varsa, işte spor, sanat, sanatın herhangi bir dalı, el sanatları, neyle ilgileniyorsan, işte bahçe, çiçek yetiştirme, anlatabildim mi? Bunlarla alakalı da senin başarılı olmanı aşırı derecede kıskanıyor. Hatta senin bu tarz başarılarına burun kıvırıyor. Diyor, bu da diyor kendini başarılı zannediyor. Bu da kendi kendine bir havalarda. Halbuki sizin ne kadar başarılı olduğunuzun farkında. Çok becerikli ve yetenekli bir insansınız siz. O istediği kadar burun kıvırsın, imrenerek bakıyor size. Çünkü kendisi gerçekten çok yeteneksiz, vasıfsız, yeteneksiz bir insan, boş bir insan. Anca böyle nasıl söyleyeyim, kazansın, çalışsın, para kazansın, onu da yesin. Affedersiniz, mal gibi. Yani bu kadınsa da erkekse de bu şekilde yaşıyor. Çalışsın, kazansın, harcasın. Çalışsın, kazansın, harcasın. Tamam da bu hayatta para kazanmaktan ve parayı harcamaktan başka şeyler de var. Yani sizin sosyal çevreniz, sosyal hayatınız, hobileriniz, çalışıyorsanız iş hayatındaki başarılarınız gerçekten çıldırtıyor bu insanı. Burada çok yoğun bir şekilde, bakın açar açmaz gördüğüm şey, yoğun bir şekilde sizi çekememezlik duygularıyla izliyor.
Anlatabildim mi? Stalkluyor mu dediğimde net olarak stalklama kartı verdi. Net olarak stalkluyor. Net karşıdan bakıyor yani. Sizi seyrediyor, takip ediyor. Bir adım atar mı? Arada bir aklına esiyor. Acaba diyor geri dönsem, gelsem diyor. Mesela evlenme teklif etsem beni kabul eder mi diyor. Acaba hala beni düşünüyor mudur diyor. Beni ister mi diyor. Mesela beraber yaşlanır mıydık diyor. Ona bir adım atsam. Bazen böyle uçuk kaçık hayalleri var. Düşündüğü şeyler var ama çok egosu yüksek bir insan. Aşırı derecede egosu yüksek bir insan. Kendini bir halt zannediyor bu insan. Yani ondan zaten ezik. Yani vasıfsız, yeteneksiz ama egosu çok yüksek. Kendini bir halt zannediyor. Size de sizin yani yanınıza da yani şimdiye kadar çoktan haber gönderirmiş de kendini dağların denizlerin efendisi zannediyor. Yoksa şimdiye çoktan gelirmiş o haber. Egosu çok yüksek arkadaşlar. Bir de çok kararsız ve kırk fikirli. Her an fikir değişiyor, her an plan değişiyor, her an proje değişiyor. Her an geleceğe dair beklentiler değişiyor. Çok değişken bir ruh hali var. Akşam değişik, sabah değişik. Akşam diyor ki şu, sabah olsun şunu şunu yapacağım diyor. Sabah oluyor, bambaşka bir gündemi var. Kırk fikirli bir insan bu. Zaten sizi de o yüzden bu kadar çaresiz bırakmış yani. İlişkide siz o kadar çaresiz hissetmişsiniz ki kendinizi. Onun o değişkenliği, o böyle kendi başına buyruk hareket etmesi, egosunun yüksekliği, kendini bir şey sanması, her şeye karar vermeye çalışması, böyle baskın karakter olmaya çalışmış da cahillikle baskın karakter olunmaz yani. Nasıl baskın karakter olunur? Sen çok olgun olursun, aklı başında olursun, görmüş geçirmiş olursun. En azından bir iki olayda, bir iki tahlilde haklı çıkarsın. O zaman sana derler ki ha tamam bu insan yani getir adını baskın karakter olmayı hak ediyor. Ama durduk yere boş, beleş, vasıfsız, yeteneksiz, cahil bir insansın sen. Sırf egon yüksek diye baskın karakter olunmaz ki. Ve o yüzden de sizi kaybetmiş diye görünüyor. Hep düşündüğü şey şu bakın, hep düşündüğü şey. Ayrılmasaydık evlenir miydik? Ayrılmasaydık, bugün bu durumda olmasaydık, böyle işte saçma sapan sebeplerden falan küsmeseydik, bugün bir yuvamız olur muydu? Hep böyle akşam sabah düşündüğü şey bu. Ayrılmasaydık evlenir miydik? Sürekli bunu düşünüyor ve hala da seviyor arkadaşlar. Çok seviyor sizi. Hala içinde sevgi var. İstediği kadar ilgilenmiyormuş gibi davransın. Şu an cehennemin dibinde, elini attığı her yerden darbe yemiş. Özellikle sizi aldattıysa, aldattığı yerden aldatılmış. Hala da sizi çok seviyor.
Bakın bir haber bekliyorsunuz. Bir haber ya tek bir tane haber bekliyorsunuz veya beklediniz. Çok uzun süre beklediniz. Bir tane değil bin tane haber gönderebilirmiş eğer isteseymiş. Her türlü size ulaşabilirmiş. Her türlü. Egosu çok yüksek bu insanın. Egosu çok yüksek ve hala çok seviyor diye gösteriyor. Gerçekten çok seviyor. Ama yani bu kadar cahillik ve bu kadar egoyla bu insanın size bir haber değil yarım haber göndermesi bile mümkün değil yani. İnşallah ışık şifa rehber olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılıma kadar Allah'a emanet.